Oyun Class'tan herkese merhabalar. Ben Berk.
Ben Batuhan.
Bugün size Need for Speed World oyununun ilk videosunu çekiyoruz. Tanıtım videosu.
Evet.
Gördüğünüz gibi oyun bir yani yarış oyunu. Türkiye'de de Joy Game tarafından kullanılan bir oyun.
Evet. Ama biz şu anda Joy Game üzerinde oynamıyoruz çünkü çok küfürlü. Şu anda
Yani Türklerin oynadığı
çoğu oyunda küfür var.
Need for Speed World serverları acayip bug, hile ve küfürden dolayı çok fazla beğenmedik.
Evet.
Gördüğünüz gibi oyun grafikleri oldukça iyi.
Eskisine göre.
Eskisine göre oldukça iyi ve daha önce Need for Speed oynayanlar varsa gördüğünüz gibi maplerin çoğu aynı şekilde ve değiştirilmemiş şekilde.
Evet, bence bu çok hoş olmuş çünkü alıştığımız gibi oynayabiliyoruz.
Evet, öyle bir şey var. Oyunda oyunun hem iyi yanları hem de kötü yanları var. İyi yanları işte demin dediğim gibi maplerin aynı kalması
Ve grafiklerin
ve grafiklerin iyi olması.
bir de işletim sisteminin daha iyi geliştirilmiş olması.
Evet. Kötü yanları ise Batuhan.
Loading sürelerinin çok uzun olması, bug'ların fazla olması. Oyun açılalı bir sene oldu sanırım. Evet, bir sene kadar olmuştu. Çok fazla hala bug'lar var. Bunların giderilmesi lazım. Onun dışında fazla bir sorunu yok oyunun. Hileler dışında Joy Game'de oynadığınız zaman çok fazla hile olduğunu görebiliyorsunuz. Başka da çok fazla yok yani.
Evet, şu an bir yere girdik. Ama her neyse. Şimdi ben size oyunun diğer yönlerini göstereyim. Yani nasıl oynandığını. Şu an free moddayız. Arkadaşlarınızla beraber burada bütün dünyada gezebilirsiniz. Ve free modda gezerken istediğiniz anda diğer oyuncularla yarışa girebilirsiniz.
Evet, biz arkadaşlarla birlikte yarışa girmeyi bulamadık.
Buradaki
O yüzden giremiyoruz.
evet, işte, ya o işler biraz karmaşık ama yine de çok uzun bir iş değil yani. Bundan sonraki videolarda size gösteririz onları. Burada gördüğünüz sembol ile her an yarışa girebiliyoruz olduğunuz yerde.
Üzerine dolaş.
Ve yarışa girmek için haritaya baktığınızda belli yerler var. Mesela buraları. Escape maçlar bunlar. Gördüğünüz şu semboller escape maçlar. Diğerleri ise normal yarışlı diğer oyuncularla karşı. Şimdi size oyunun market tarafını göstereyim. Sağ üstten Safe House'a tıkladığınızda istediğiniz gibi arabanıza modifikasyon yapmak için istediğiniz yere girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu benim arabam. Tamamıyla oyun içinde kendim yaptığım, kendi kastığım parayla yaptım arabayı.
Şimdi en başta size motorları göstereyim.
Sen de bastın gittin bu arada, ben kaldım.
Ben şeye geçtim, market bölümüne.
Evet.
Custom, onları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi tek tek hepsi var araba modifikasyon eşyalarının.
Yani kötü yanlarda bir şey unuttuk. Nakit parayla çok fazla eşya var. Bunun azaltılması gerekiyor.
Aynen, mesela bir araba istediniz. Mesela göstereyim onu da hemen.
Ve çok fazla paraya ihtiyaç duyuyor. Niye bu kadar olduğunu anlamadım.
Evet, mesela şimdi göstereyim size, bayağı bir ücret.
Yani Need For Speed oyunlarına yakışmayacak bir biçimde para istiyor.
13.000 nakit.
O yüzden
Evet. Ama yani alacağınız araba da oldukça güzel oluyor.
güzel oluyor. Evet.
Yani mesela bakın. Böyle Aston Martin, Alfa Romeo. Gördüğünüz BMW'nin arabaları. Ki arabaların hiçbirinin isimleri değişmiş şekilde değil.
Hepsi yapıldığı gibi. Oyun.
Hepsi orijinal isimleriyle.
Mesela gerçekte sahip olamadığınız bir arabaya burada sahip olup rahatça kullanabiliyorsunuz. Yani tamir olayı da yok.
Evet, öyle bir güzellik var.
O yüzden gayet güzel.
Aslında tamir olayı var. Belli bir yerden sonra tamir yapabiliyorsunuz arabanızı.
Öyle mi? Ben bilmiyordum onu. Öğrenmiş oldum.
Repair var. Göstereyim onu da hemen. Burada gördüğünüz gibi bayağı da benimki de şey olmuş. 7500 para gitti repair'e. Evet, şimdi diğer şeyleri göstereyim.
Bundan sonra bir de yarışı göster de.
Yarışı göstereyim bir de. Buradan istediğiniz her an şey geçebiliyorsunuz başka arabalara. Mesela gördüğünüz gibi benim bir arabam.
İstersen şeyi de gösterebilirsin yani yarıştan sonra. Kullanıcı profilini.
Kullanıcı profilindeyim zaten şu anda.
Gerçi gayet basit zaten.
Gayet basit yani, oynayanlar bilir.
Yani evet.
Öyle yani şimdi arabanın dış görünüşü, yani buradan rengini ayarlayabilirsiniz. Bu oldukça güzelmiş. Şu arabanın rengi güzel bence. Bu da güzel. Ben bunu yapayım bir. Bakın hem değişikliği görmüş olursunuz. Şimdi free moda tekrar dönelim.
Ben de sana tekrar ışınlanayım. İstersen sen bir de ışınlanmayı göster.
Evet, göstereyim.
Sen bana ışınlan.
Arkadaş o tuşuna bastığınızda arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Mesela buraya direkt herhangi birinin adını yazabilirsiniz işte. Direkt arkadaş ekleyebilirsiniz ve direkt arkadaşınız varsa yanına teleport to friend diyerek yanına gidebilirsiniz.
Evet, sen geldin mesela şu anda benim yanımdasın.
Evet. Gördüğünüz gibi ben yanındayım Batuhan'ın şu an.
Evet. Benim arabam tabii çok kötü. Çünkü ben daha yeni indirdim oyunu.
Evet. Zaten çok fazla bir şey yapmadan bir yarışta bile 7000 para geliyor zaten. Normal olarak.
Kolayca para kasabiliyorsunuz.
Kolayca para kasılıyor. Evet, kendi kendine takılmak isteyenler için normal bir şey olabiliyor.
Evet. İstersen sen bir de yarışa gir. Birlikte bulamadık yarışı.
Bir yarışa gireyim şimdi sizin için.
Ben de kendim.
Tabii yarış bulamadı şu an. Yani bir tane buldu. Girdim. Gördüğünüz gibi 3 leveller, 10 leveller, 12. Bunlar rastgele geliyor etrafınızdaki insanlara bağlı.
Evet.
3 saniye sonra yarış başlayacak. Diğer oyuncuların böyle üst motorlarına bakabiliyorsunuz.
Yalnız ne yazık ki oyunda şöyle bir şey var. Mesela sizin leveliniz çok düşükken 25 level bir kişi sizin yarışınıza katılıp sizi ezebiliyor. Hani onu ayarlayamamışlar.
Yani mesela 7 levelim şu an. Ama karşıma bugün 56 level adam geldi. Adam haritadan kayboldu yani, öyle bir şey de var.
Onu ayarlayabilirler herhalde ileride de bir sene geçti yani. Ayarlamaları gerekiyordu.
Kötü oldu bu. Lan ne sen bana geldin lan. Aldım lan plakanı.
<laughs> Güzelmiş.
Sen bir yürü git. Gördüğünüz gibi oyun içinde yetenekler var. Yani kendinize yani var ya, gelen geçen çarpıyor abi buna.
Yani herhangi bir oyundaki skill tree gibi bir şey.
Evet. Bunlar tabi oyun içinde kendi kastığınız parayla alabiliyorsunuz bunları.
Veya yarışların sonunda ödüllerden gelebiliyor.
Evet.
Yarışı bitince gösterir zaten ben.
Neydi o? Evet. Bir tane sizin yetenek bastım. Bu yetenekler tabi sınırlı. Yani mesela bir alışta 10 tane geliyor.
Zaten üstlerinde kaç tane olduğu yazıyor. Mesela bende 7 tane var.
Evet. Bende de şu an 6 tane kaldı. Tabi ben arabayı çok sürmeyi bilmediğim için şu an ikinciyim. Zaten 4 kişi var.
Yani iyi ki bir sevmiyormuşsun ben.
<laughs>
Kanalda genelde ilk bakış videoları olabilir, inceleme olabilir, deriden tanış olabilir.
Evet. Önümüzde zaten daha çok Need for Speed videosu gelecek. War Z videosu gelecek.
Evet, şöyle birlikte girmeyi öğrendiğimiz zaman.
Daha çok incelemeye fırsatımız olmadı çünkü oyunu aldığımız gibi hani direkt video çekiyoruz.
Evet. Yani hem biz çok iyi bilmiyorken anlatalım. Siz ilk başladığınızda nasıl olacak onu anlamanız için.
Yani bunu sadece inceleme videosu olarak düşünebilirsiniz. Yani daha sonra daha dikkatli bir şekilde çekebilirsiniz oyunu.
Evet. İstediğiniz başka videolar varsa videonun altına yorum atabilirsiniz.
Bu arada işletim sistemi çok istemiyor oyunun. Gerçekten yani çok tamam, çok düşük bir evet, çok düşük bir sistemle istemese de hani orta düzeyli bir bilgisayarda gayet rahat çalışabilir.
Kullanışlı bir oyun. Evet.
Mesela benim bilgisayarımda çok yüksek bir şey değil ama High'da hiç kasmadan oynayabiliyorum yani.
Evet. Gördüğünüz gibi bir yarışta 5 dakikadan aşağı olmuyor normal.
Evet.
Çoğu kişi oyunda arcade modu tercih ediyor. Bu adam beni çok sıkıştırmaya başladı şu an ben.
Yalnız sadece hazıra konmamışlar. Yani haritalarda eklenti de var.
Evet.
Sadece hani Need for Speed'deki haritalar yok oyunda.
Oyunda çok fazla bug var. Mesela temin yanından geçtiğim bir yerde demir vardı. Onlara bastığınız zaman takla bile atabilirsiniz küçücük bir demirde.
Ama yarış tutkunlar için gerçekten iyi bir oyun.
Evet.
Çok şey yoktu.
Gerçekten iyi bir online bir oyun.
Anlamlı oyun gerçekten ama. Hani küçüklüğümüzden kalma bir oyun.
Yani çoğu kişi zaten yarış oyunları oynamıştır küçüklüğünden.
Çok fazla bir bellek istemiyor. Sanırım 1 veya 2 GB'tı.
Evet.
Hatırlamıyorum tamam.
Adam maçı bitirdi ve ben de bitirdim yarışı. Görürsünüz şimdi klasik olarak ne kadar geldiğini. Next. 903 geldi puan ve 5400 de para geldi. Yani bir maçta kolayca şey yapabilirsiniz ve kart seçme ekranı.
Yani hiç az.
Buradan istediğiniz bir kart seçerek rastgele bir ödül kazanıyorsunuz. Ben bunu seçeyim. Ve evet, skill geldi.
Gerçekten oyunu oynayan çok fazla kişi var. Hani azımsanamayacak kadar büyük bir kitlesi var oyunun.
Evet. Mesela gördüğünüz gibi şu anda bile yani bu kadar adam var. Oyun şurada yani küçücük bir yer.
Ve bugün hafta içi yani. Okulda vardı bugün.
Şuraya gideyim ben sizin için. Görürsünüz burası bayağı kalabalık olur bence.
Gerçekten oyunu açık dünya yapmaları çok güzel olmuş. Hani sadece yarışlara katılman gerekmiyor.
Evet, açık dünya.
Gezebiliyorsun istediğin gibi.
Evet.
Aracının hızını test edebiliyorsun. Gayet güzel olmuş.
En kalabalık olur dediğim yerde 0 kişi var.
<laughs> Evet.
Nerede olabilir? Burada olabilir. Bir şuraya son kez bakalım bir. Yani oyunun kaç kişi oyunu, yani bayağı kalabalık bir oyun olduğunu görmeniz için.
Evet, beni şu anda oyundan attı. Gerçekten.
Yani bazı öyle arada oyundan atma şeyleri var. Ama yarıştayken atmaz yani.
Yani çoğu zaman atmıyor ama beni attı gerçekten şu anda. Hata verdi, oyun kapandı.
Evet.
Bunu düzeltirler herhalde. Çok üstüne gitmemek lazım.
Evet. Burada bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Sonuçta evet.
Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.